Normalde böyle bir şey olmayacaktı ama yapıyoruz şu an. Evet, bu kaydı büyük ihtimalle aldıktan sonra kendimden nefret edeceğim. 6 tane flare. Map'e ne yapabileceklerini göreceğiz şimdi. Garip bir şey şu an. 6 tane flare var. Aynen bu şekilde. Abi ya, kimse alanı alamıyor bu arada ya. Hani skill atan patlıyor direkt. Skill atmayı sabit bir tempoda atmak lazım. <laughs> O alanı şimdi Rapture sayesinde biz kapatacağız bir de. Şimdi Rapture'ımız var. Şu anki meta çok güzel olduğu için hani Rapture Flare metası gayet bozuk. Çünkü böylelikle DPS overtime vuracağız. Aynen bu şekilde. Dot vurduğumuz için artı 50 hasar bizim için çok büyük bir şey. Tabii biz slow'da girdik. Slow girdiğimiz için herkes yerine sabitliyoruz. Tabii hiçbir kill alamadık biz. Hala 0 kill'deyiz. Hemen şöyle alanı bir yakalım. Interruptladık. 2 kill. Direkt burada Rapture atacağım. Daha Rapture pek işe yaramadı gibi sanki. Alan çok fazla şeylerle dolu, projectile'larla. Hop, biz tabi slow flare oynadığımız için alanı direkt şey yapıyoruz. Kapatıyoruz ki benim alanım üzerine bir tane de alan açan var. <laughs> Evet, 2 dakikada en iyi maçlardan birisi olur. 2 dakikaya sıkıştırılabilen. Ve adil değil bu arada. Hani herkes max bile değil. Hadi bakalım, yine aynı komplarla, yani aynı kişilerle ama farklı karakterlerle oynuyoruz. Bu sefer şey yapıyoruz. 6 tane Kaiser. Bu bonus video gibi bir şey olacak. Pek editlemeyeceğim. Hani nasıl sonuçlar doğuruyor diye bakacağız. Şu anki, evet, Last'la biz karşıt renkler almışız. 6 tane Kaiser var haritada. Tabi biz bloklamasını biliyoruz Kaiser'i.
Herkes birbirini dövüyor şu an. Ne oluyor? <laughs> Bizden bir AFK var. Gayet zevkli bu arada 6 tane aynı karakterle iş yapmak ve atmak. Tamamdır. Tabii biz bayağı ağırız. Hemen alana şöyle bir girelim. Evet. <laughs> İki Kaiser neden aynı şeyi düşünür? Bölüm 1. Tabii bize hasar vurduklarında biz daha az ulti alıyoruz. Evet. Savaş alanının ortasında kalıp hemen şöyle uçuralım. Tabii biz push Kaiser oynuyoruz. Hasar Kaiser değil. Ne olduğunu ben de anlamadım. Ama kötü şeyler oluyor burada. Aynen bu şekilde. <laughs> Gayet komik ve zevkli bu arada. Yani alt karakterle çok garip garip şeyler yapılabiliyor.
Everyone was mesmerized by my muscles.
Baktığımızda ben yine baya baya kill toplamışım. Last'a Calm Mind giriyormuş. Last tabi support tarzında giriyor. Biz daha çok şeyiz. İleri ittir, alandan çıkart, alanda win al. Şimdi 6 tane brick aldığımıza göre şöyle bir şey olacak. Kötü bir şey. Alan <laughs> kimse giremeyecek. Ve biz Calm Mind'da girdiğimiz için sadece ulti spamlayabileceğiz ki burada hasar girmek çok daha mantıklıydı. Hasar aldıkça daha fazla duvar atmak büyük bir avantaj bize sağlıyor. Tabii biz öyle bir şey yapmadık. Aynen bu şekilde. Tabii biz profesyonel bir brick oyuncusu olduğumuz için şöyle alandan itip abi alana bak ya. Birisine bari combo çekelim. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Abi şu kaosa bak ya. Abi etraf sadece brick'in duvarlarıyla dolu. Tabii ki alan olması gerektiği gibi sadece brick'in duvarlarıyla spamlanıyor. Tamam. Bir tane stun çaktık. Tabii maç sayımız bu. Lightning beni buradan kurtaramaz. Aynen bu şekilde. Lightning'in beni kurtarmasını beklemiyorum. Abi, o çok troll bir şey. 6 tane brick tek bir alanda birleşiyor. 6 tane support ne yapabilir? Hemen onun yanıtını da alacağız. Birazdan.
Don't you worry. I'm here for you.
Abi 6 tane Octavia alanın içinde sadece heal açacaklar. Hani ben Octavia oynamayı o kadar sevmiyorum ama mecburen oynuyorum görev gelince. Az buçuk da nasıl oynanacağını biliyorum bu çarı. O yönden iyiyiz.
Havada yine speed boost kazanan bir char kendisi. Tamamdır. Şimdi birisine combo çekebiliriz. Şöyle biz tabi push Octavia oynuyoruz. Bizden speed alacak adam. Tabi ben Octavia OTP olduğumu kanaldaki kimseye söylemedim. Herhalde bundan sonra herkes benim lanet bir Octavia OTP olduğumu anlayabilir. Octavian benim normalde bu kadar kötü değildi. Ne zaman bu kadar iyi Octavia oynamaya başladım onu da bilmiyorum. Sonuç olarak 4-5 kişi alan açtığı için kimse doğru düzgün şekilde öldüremiyor. Tabii push Octavia her zaman iyi. Hemen şöyle kombomuzu çekelim. Octavia'nın rehberi gelecek herhalde. OTP olduğuma göre. Gizli Octavia main. <laughs> Ölmedim hala. Hemen birisi öldü gibi. Evet, burada sanırım şey girmek çok daha mantıklı olabilirdi. <laughs> Ya çok fazla iyileştiriyoruz. Hani 23.000 hasar ve hiç ölmeden. 23.000 hasar almışız ve tabii ben lanet bir Octavia OTP olduğum için <laughs> 23.000 şifa. Hiç fena değil. Şimdi 2x2 şey olacak. Octavia diyorum. Lauren. Tabii Lauren'ı uzun süre boyunca oynadım ben. Biraz acı çekiştim. Oynarken. Smurf hesap kasarken. Last neden öyle bir şey yaptı ben de bilmiyorum. Evet.
Tabi bizi ne kadar sektirirse sektirsin. Vex her zaman iş yapıyor. <laughs> Vex savaşları. Tabi bizim Vex'in avantajı şey, Unyielding kullanabiliyor olması. Vex'imi öldüren Last'tan sonra o bir saniye. Aklıma çok haince bir şey geldi. Hani normalde Vex her şeyi kullanabiliyor. Yani bir oyuncu olarak sayılabiliyor. Öldüremedik. Bizim Kurane'yi öldürdü. Ne olduğunu ben bile anlamıyorum şu an. Hemen şuraya Vex at. Ki heal'ı engellesin ki heal'ı engelledi. Benim Vex'im daha iyi. Ve bitti. <laughs> Gayet komik ve şeydi. Garip bir maçtı. Evet, köşeden kapamadım.
I won't let you go like this. What an interesting tool. You're under arrest. Don't move. Give it up.
Güzel. Kısa günün kârı kombosu.
This is comfortable.
Ama sorgi.
Is it over? Is it over? You can't escape. The ending is sloppy. This is comfortable.
Ölmekten iyidir.
Hey, not bad. Remember me.
Tabii biz kendimizi patlattırmayız.
Just as I thought.
Garip maçlar.